Evet dostlar, nasılsınız? Ben Serkan Serhat Dostlar, Alien Isolation'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, milli girişimimize göre dostlar kaldığımız yerde devam edebiliriz derken en son nerede kaldık? Kayıt durmadı değil mi? Çok güzel. Yanlışlıkla tuşlara bastım da. Şöyle parlaklığımızı açayım dostlar. Heh, en son dostlar ne aramıştık? Trans sistemi tekrar etkinleşti. Tayland Koloni Komiserliği biraz sonra götürmesi için trans sistemin tekrar aktifleştirmenin bir yolunu var. Ha şu torbacı nerede o? Heh, şunun için dostlar, bak şunun için, bak şunun, şunun için bir sürü canavardan kaçtık.
Are you all right, Ripley?
Resmen neredeyse ölüyorduk. Öyle bir mekanik mi varmış? Ve bu salak diyor ki beni hastaneye götürün.
Are you all right?
Geri zekalı. Allah'ım ya. Şimdi bir de gideceğiz, transit sistemini halledeceğiz. Bir dakika dostlar, benim bunu öğrendiğim iyi oldu. Aa, geliyor geliyor geliyor.
We are extremely sorry for the current disruption in services.
Şey yaramadı. Neyse. Tamamdır dostlar, bu kadar sinirimi çıkardım yeter. Şimdi ee, bizim buradan arkamıza dönüp ilk gemiye binmemiz lazım. Yani şuna. Elektrik sağla diyor. Allah'ım. Ya ben nereye gidip elektrik sağlayacağım şimdi? Sabır ya. Biz zaten buradan gelmedik mi dostlar? Oyuna gireli girmeyeli iki üç gün oluyor. O yüzden benim biraz kafa L miydi? L miydi?
Kimse yok. Işık niye yandı o zaman? Allah Allah. Burada niye öyle şey var? Bakalım. Aç bakayım kapıyı. Asansör mü? Allah Allah. Tamam, burada temiz. Burada değil. Open close. Bu ne? Kör bombası mı? Neyse salak gitti zaten.
Someone shut everything off.
Hello? I know someone's in here.
Tamam.
Calm down in there, you android. Fuck.
Sen düşman mısın? Sakin ol, ben dostum.
You really were this dumb, huh?
Geri zekalı. Dostum dedim değil mi? Abi çıkmak istiyorum, çıkmak. Heh. Tamamdır. Bizi Android zannetti de. Kolu bir çekelim. Hala orada birinin varlığı var ama. Aa, daha farklı farklı yerlerden açmam lazım sanırsam. Ana konsoldan. Nasıl aktif?
You shouldn't be here.
Ee, nerede? Dur dur. E M P mayını. Ha.
What happened to you?
Geri zekalı. Oha. Dostlar bir, bir bakalım. Bu ne? Ha, araba dergisi. Bu ne? Ha, bilişim. Elektriyonat. Onu nasıl parçalara ayırmış. Molos. Tamam, başka bir şey varmış. Şuradan terminale bakalım. Transiti yeniden başlat. Beni dinle. Manyak pislik. O lanet şeyin lanet bir transit aracının etrafını gezinebileceğini düşündün. Böyle hiçbir şey yapmadan oturursan transit Apollo tarafından devre dışı bırakılacak. Bu yüzden iç şunu. Tüm bu saçmalıkları sadece bir çatıya çekerek halledebilirsin. Elektriği kes. Transit ile güvende olduğunu mu sanıyorsun? Bizleri fare gibi kapana kısıldık. Dur bakalım şu. Sana uyarı. Pislik. Sinclair ve Sekson güvenlik herifleriyle güvende olduğunu düşünme sakın. Morrison'u öldüren sen olduğunu onlara söyledim. Eğer seni bulurlarsa gördükleri yerde ateş edecekler. Hiçbir şey yok. Morrison. Morrison kim ya? Sıkıntı kardeşim ya. Salla gitsin. Devam ki. Atları çekeyim de. Ya şu iyonlu torcu bir bulamadım ya. Ya sanki uzaylıya karşı mermi işliyor da ben <laughs> silahımı dolduruyorum. Ama şu kör bombasını bir yapalım dostlar tekrardan. Gelirse suratına atacağım böyle.
Ripley, this is Waits. The transit's here and we're waiting on you.
Take it. I had some trouble, so it's gonna take me a while to get back.
Abla ne gibi sorunla karşılaştırdın ki?
We can wait.
Yani hayır.
Taylor can't. I can catch the next car.
Your call.
Hayır yani bir sal bizi ya. Gitmek istiyorum ben. Yani, ya ne bu kahraman olma hevesi? Yani salak mısın nesin arkadaş ya? Salak salak işlerle uğraşıyoruz arkadaş. Niye kahramancılık oynuyorsun ki? Ben şimdi ne yapacağım? Ne yapacağımı da bilmiyorum ki. Aa, gazlı torç sonunda be. Vallahi Allah'tan başka bir şey istesem olacakmış ha. Güzel. Kapat, boş ver. Bataryamız dolu. Geri zekalı niye başta vermedin? Korktum ya. Şurada save'imi alayım da. Evet evet kaydet. Tam burada alacağımız bir şey var mı? Yok. Molotof, kör bombası, gürültücü, cartçurt.
Ripley, we heard voices as we left. Watch yourself.
Ses mi duydun? Ya Resulallah'ım, açıktayken niye diyorsun? Arkadaş odadayken desen ona göre bir... Hangisi gidiyor? Şu sondaki. Bak çakal burada.
Keep it together, huh? We can get through this. Maybe he's found a better site to raid.
Or a way off this fuck heap.
Geldi.
That, or today's the day we finally seal ourselves in in the habitation decks. We'll make it through this, I promise.
Ah be. Aa, mermim bitti. Aha. Gerizekalı kadın ya. İki saatte bir mermi değiştiriyor. Bizim yaratık ne yapıyor? Uyuyor mu? O kadar çatışma çıktı. Hiç oralı değil vallahi. Aman be, yesin kazanlar birbirini be ya. Deyip <laughs> takılıyor kafasına göre.
Station serving the Solomon's Galleria Mall, Colonial Marshal Bureau, and Seegson Habitation Suites.
Tamam, buradan nereye gideceğiz şimdi? Arkamızı verip yukarıya çıkacağız. Oradan sağdan hep sağda kalacağız. Tamam. Burada bu oyunumuzu kaydedelim. Bas. Aman be, salla gitsin dostlar. Zaten geldiği yok ettiği yok ya.
Ripley, we're in the Marshal Bureau. Just turn right at the top of the stairs. You can't miss it.
No welcome committee?
Just get up here. Wade's out.
Calm down, calm down. We're safe now. Waits has a plan.
A plan?
Şimdi
Really? His fucking plans haven't done us much good so far.
e o öldürdüğüm sizin arkadaş, arkadaşınız mıydı?
Maybe we'll be safe here. For now, anyway.
Ha, şimdi şimdi ben sizin olduğunuz taraftan gitmem lazım değil mi?
You noticed it's getting colder?
Sıkacağınız mı? Bakın. Geliyorum. Geliyorum.
Was that you? Did you get the transit running?
Aa.
Nice work.
Eyvallah, sağ ol. Oğlum bak yamuk yapmayın ha. Çeker vururum hepinizi. Ya da denerim. Bu ne ötüp ötüp duruyor ya? Neyse. Şuraya bir şey atıp canavarı çekme fikri çık aklımdan.
How's Taylor?
Stable. She'll be walking soon enough. Samuels is with her now.
Okay.
You managed to get transit up and running, so I guess we're even.
Where's Ricardo?
Prepping our next move.
Ricardo nerede?
Look, I'm busy. I've got Marlowe in the cells, the lowlife who showed up with your flight recorder.
Allah Allah.
Where's Marlowe's ship? The Anesidora.
He put it in a parking orbit around the gas giant. Son of a bitch won't give us the command codes to let us bring it in on auto.
Tamam. Niye vermiş o çakal ya?
Maybe you can get more out of the unhelpful bastard. Go talk to him.
Sen rahatla. Şimdi ben hallederim onu. Aha. Aç kapıyı.
Marlowe?
Who wants to know?
Lan şişman domuz.
My name's Ripley.
Kodları ver lan.
I'm with the company.
Here for your empty box already? You guys are keen, I'll give you that.
I'm here for personal reasons. My mother was on the Nostromo when it went missing fifteen years ago.
You serious? Shit. Well, shit. We never found her ship, Ripley. Just the recorder.
But you sure as hell found something else. What happened out there?
I need a way out of here, Ripley. Maybe we can make a deal.
Just start talking. I want to know everything.
Yoksa suratını kör ederim seni.
Com check. You get me, Lewis?
A little fuzzy, Marlowe, but you're coming through.
Let's take it slow. I want to get to that beacon in one piece.
Abi bizden öncekiler. Ha.
I'd need scanning equipment to find it, Heist.
Okay, enough already. Focus on what we're here for. I don't want any mistakes.
Ha, bu kıyafet hatırladınız mı dostlar? Kapının orada şey vardı. Asılıydı, biz koyduyduk içeri.
There you are. Foster, Meeks, keep your eyes open.
Yön ibresi için görevinizin yerini gösterir. Bana çok güvenmeyin yani. Lan soldan git diyorsun. Solda yol mu var? E gidin lan, hadi git. Hadi. Ben neden önden gittim ben de bilmiyorum. Ona lan öyle.
Oh my God.
Oh, shit.
Careful with what you touch. I don't want anything damaged.
It's amazing. How old must this be?
What is it? A cockpit?
And make this a ship.
Ha ha! I think we found our payload.
Hey, quiet!
What, you think we're gonna wake him? Hey, sorry, pal.
Can it! We're wasting time. Have a look around.
Marlowe, it, it's a life form.
It was a life form. Now it's our property. Salvage rights.
Al işte sen yaratığı sahiplenirsen.
And Isidora's not prepared for something this big.
Then we'll take what we can and come back. Have a look around, see what else is here.
Marlowe, we found something. Tracks.
Tracks?
Looks like something was dragged. But that's not all. You're not gonna like this.
What is it?
The tracks lead here.
Same name that's on the flight recorder.
Kara kutunun üstündeki Nostromo.
Someone's already been here.
Maybe they abandoned ship and landed here.
Ee.
I can see that. Shit.
If they were here before us, why is there no record of this place?
Abla yeterince açık değil mi?
Well, if they're still alive, there goes our salvage.
Yani
Let's find out. I'll find the beacon and shut it off. Don't want anybody else finding this place. Foster, Heist, check out the cavern below.
yani burada kayıtlı değilse, buraya gelip kaydedilmezse adam ölmüştür. Yani bunun sebebi açık. Abla sen
What is this?
ne yaşıyorsun ya? Nasıl bir zeka seviyen var? Ben çözemedim seni ya.
It's not human, I'm telling you that.
Selam kardeş. Sinyalin kaynağını bul. Çalışmıyor bu. Aha. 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 Şura. Bak o ses ya. Bura. Şşt, da biriniz yardıma gelsin. Alo. Ha. Kaldır beni dayı oğlum hadi. Kendimi no prospect gibi hissettim. Hadi bakalım kaldır. Hadi bakalım. Niyetimiz rahatsız vermek değil. Mallarını gasp edip gideceğiz de. Hani ona göre davranırsak çok makbule geçer.
Burada neye bakıyorsam gidebileceğim tek bir yer var zaten. Oğlum vallahi iyi cesaret ha. Elimizde hiçbir şey yok.
Meeks, I found the beacon.
Allah.
I'm gonna check it out.
O ne lan öyle? Kafa mı o? Aa. Tehlike işaretini kapatma. Şimdi ne oldu?
Don't know what happened, but the beacon stopped broadcasting.
Marlowe, you have got to see this. It's amazing.
Ne o?
On my way.
Ondan önce ben bir hemen bir dakikanızı alacağım dostlar, hemen geliyorum. Allah Allah. Neyse.
This place just keeps on giving. Here, strap yourself in.
Hadi bismillah. Görüşürüz dayıoğlu. Bey, yığmaya gidiyorum he. Onun o. Rahat bir on metre inmişiz dostlar. Daha da iniyoruz. Durur musun artık? Oha!
Oh my God.
Over here!
Dostlar ister misiniz bu yaratıkların hepsi bizi kovalayan gibi olsun? Ha, kara kutunun içinde bu yaratık vardı. Bunlar burada şimdi uyuyor.
Come on! Right up!
Şimdi ayıktı. Evet dostlar. yüzde doksan öyle. Elleme. Ha işte salak. Ha, salak. Ha. Her şey elini götürülür mü öyle?
Allah. Zaten konuşmasından ben anladıydım da.
I wanna know more. Everything. Where's your ship? If we can break the comms lockdown, what are the codes to bring it in on auto?
If you want more, then you need to get me out of here.
Not happening, Marlowe.
Is that right? Well, you know where I am.
Wait, my board in the tech spire just lit up like a Christmas tree. It's here.
Plan B. Set it up.
Whatever's happening, I want in.
Okay, this way. Got something here you'll need.
Neymiş bakalım? Evet, ha, şey dursun. Ne oluyor? Yeni zırh falan mı veriyorsun ha? Ne istiyorsun benden? E, e, düşük elektrik diyor ama nasıl açtın kapıyı? Alev püskürten mi?
Let's hope this thing works.
It's an animal.
Ohoho.
Animals are afraid of fire.
I hope you're right.
Şimdi var ya intikam sırası bende var ya. Cayır cayır yakacağım onu.
I've got a plan to trap it.
Nerede o?
Take a transit car and meet Ricardo in the Systech Spire.
Tamam, Sensitizz Kulesi'ne gidip Ricardo ile buluşuyoruz.
I'll coordinate from here.
Şimdi onu cayır cayır yakacağım dostlar. Cayır cayır. İşte. Buradan mı gideceğim dayı?
I knew the pay on this job was too good to be true.
Siz de az daha vuruyordum ha.
Ripley, you on your way?
Çıktım çıktım.
Yeah.
Ricardo's moving in ahead of you.
Senin önünden gidiyor.
I've sent your guy Samuels to Android processing.
Samuels Android işleme alanı. O şey öldüğünde Samuels kendi için Apollo'ya göndereceğim.
Once this thing's dead, I'm gonna get him to access Apollo and lift the lockdown.
Samuel's okay doing that?
Guy said he wanted to help and I have my hands full here. Besides, he's a synthetic. Should be easier for him to get in there.
Samuel sentetik mi?
I guess.
Look, Ripley, we're the only people standing between Sevastopol and outright disaster.
Outright disaster has already happened, Waits. All we can do now is kill that fucker.
Tamam. Şimdi dostlar bizim yapmamız gereken şey kör bombası. Kör bombasını oluşturacağım. Elime alacağım. Yaratığa atacağım. Ondan sonra cin miyim mi diye yapıştıracağım. Bir saniye. Buradan. Transit'i çağıralım. Sit gelirken save'imizi de alalım. Bu iyi oldu. E o zaman bu çakallar satmaya getirdik onlar yüzünden oldu.
Technologies, Tech Support Services, and Gemini Exoplanet
I'm in the SysTech Spire.
Ripley, heads up.
Solutions.
I'm reading lots of malfunctioning systems in your area.
Tamam, sunucu bağlantısına git diyor. Kaydımızı aldık. Dostlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Artık bir dahaki bölümde bu eğlenceli geçeceğe benziyor. Hadi görüşürüz.